Haftalık burç yorumlarımız 18-24 Ocak arası sevgili teraziler. Yükselen terazileri, yükselen terazi, ay burcu terazi, kendi güneş terazi. Fakat videolarımızı izlerken çok fazla soru var. Bu hafta onları birazcık açıklamak istedim. Nedense? Çünkü sevgili arkadaşlar şaşırıyorsunuz. İşte şöyle bir durum oluyor. Ben terazi burcuyum ama genelde okuyorum. Bana ikizler sanki daha çok uyuyor gibi. İkizler videonuzu izlediğim zaman terazi gibi değil de kendimi ikizler gibi hissediyorum diyorsunuz. O anda haritanıza bakacaksınız. Özel horoskopunuzda yükselen burcunuz ikizlerse yükselen ikizler burcunun videosunu izleyeceksiniz. Ondan sonra ay burcunuzun olduğu video. Diyelim ki ay burcunuz koç. Sonra bir koçu izleyin. Daha sonra güneş burcunuz terazi ise güneş burcunuzu izleyin. Yani önce yükselen burç diyoruz. Bazen hepimiz işte yıllık kitaplar yazdık, senelerce yazdım. 2011, 2006, 2007, 2008 yani senelerce yazdım ve her seferinde kitabımın arkasına küçük bir not koydum. Lütfen bu kitabı yükselen burcunuzu bularak takip edin diye videolarda aynı şeyi gösteriyor. Lütfen sevgili arkadaşlar unutmayın bunu. Peki teraziler bu hafta baktığımız zaman bütün enerjilerini horoskopun altına vermişler. Yani kendi içsellikleriyle meşgul, kendi kendileriyle iniş çıkışlı içinde sadece ailevi konular ve aşk konuları üzerinde yoğunlaşmış durumdalar. Soğukkanlılar, sorumluluk duygularını doğru insanlarla doğru bir senkronizeyle kullanmak istiyorlar. Dengelerini çok bozmak istemiyor bu hafta özellikle teraziler. Aile bağları çok kuvvetli. Biliyorsunuz yeni ay sevgili teraziler geçtiğimiz hafta nerede doğmuştu? Sizin aile yuva eviniz, sizin beyninizin, çocukluğunuzun kodlandığı çocukluk evi dediğimiz ya da çocukluğumuzda beynimize yerleştirdiğimiz konularla ilgili olan dördüncü ev. Bu dördüncü ev ilginç bir evdir. Burada çok farklı düşünce tarzımız vardır. Kodlanmış düşüncelerimiz. Hani korkularımız vardır, ailenin bize öğretileri vardır, vazgeçemediğimiz alışkanlıklarımız vardır. Sevgili teraziler, şimdi Venüs Plüton orada aile bağlılığınızı çok daha güçlü bir şekilde hissetmenize neden oluyor. Ama hemen yanında da bir aşk var. Aşk var orada, bir Merkür var, Jüpiter var, Satürn var. Akıllı aşklar peşindesiniz. Bu da çok ilginç bir şey. Yani sevgili teraziler, aşk çok önemli sizin için. Çünkü siz aşk için doğmuşsunuz. Duygular için doğmuşsunuz. Hayatınızdaki kişinin duyguları, size olan davranışları, sizin hisleriniz gerçekten çok önemli. Ne yapıyor burada?
Merkür, Jüpiter ve Satürn. Evet, karşınıza çok kişi çıkacak sizi beğenen, sizinle size duygularını anlatmak isteyen. Ama siz ne yapacaksınız? Akıllı insanları, birazcık sistemli insanları, sizin kurallarınızın içinde kalabilecek, sizin geleneksel yapınızı bozmayacak insanları tercih edeceksiniz. Yani bu hafta aile yapınız çok önemli, aşk da çok önemli. Sosyal ilişkileriniz de önemli. Evet, Covid-19 var, korona günleri var, sokağa çıkma yasağı var, sosyalleşmemiz yok, her yer kapalı. Ama yine kendi içimizde, sanal alemde, yine o medya dünyasında ya da bu dijital alanda birçok dostlarımızla çok güzel bağlantıları kurabileceğiz. Enerjimiz çok mükemmel sevgili teraziler. Bu mükemmelliği güzel kullanın. Bu arada Mars 8. evinizde Uranüs'le birlikte. Uzun süredir imza bekleyen işleriniz, bakın unutmayın, uzun süre bir takım ödenmemiş faturalar, bir takım işler, hukuksal işlerinizin birden açıldığını hissedeceksiniz. Tıkanmış olan maddi konularla ilgili işleriniz, hani çok güzel bir iş yapıyorsunuz, parasını alamıyorsunuz. Çok sevdiğiniz bir olayınız var, bir türlü olay sonuçlanmıyor. İşte Mars orada bir coşku yaratıyor, orada bir karmaşa yaratıyor ama rakamlara doğru gidiyorsunuz. Çok sürpriz bir aniden bir ev alma, aniden bir mal edinme, aniden unuttuğunuz bir paranın karşınıza çıkması gibi durumlar da söz konusu. Pazartesi günü çok duygusalsınız. Özellikle salı, çarşamba zıt burcunuz Koç'ta enerjiniz çok güçlü ama partnerinizle lütfen kavga etmeyin. Perşembe, cuma, cumartesi parasal konular çok çok önemli olacak. Pazar günü de çok eğlenceli olacaksınız. Çünkü İkizler Burcu'ndaki ay sizi biraz havai yapacak, biraz da enerjinizi parlatacak diyoruz ve sevgili terazilerimize de güzel bir hafta diliyoruz.